Önder Sezin.
Doktor hasta, sen de sevgi dolu hasta yakını.
Aslında menajeriyim. Ceren ben. Beş yıldır birlikteyiz.
Evet. Nedir son durumlar bisikletçi camiasında? Yani bizim bisikletçiler neyi tercih ediyor günün menüsü olarak? Yani doping menüsünü kastediyorum, anladın sen beni. Hala eritropoietin mi çok popüler yoksa doğrudan akü asidi götürmeye başladınız mı?
Eritropoietin elimi bile sürmem ben. Çok fazla insan öldü o yüzden.
Oscar'lık performans. Hı?
Ben kan dopingi yapıyorum sadece.
Bu senin izlediğin filmlere benzemiyor ters köşe.
Bayağı cesur bir itiraf.
Yalnız hasta mahremiyeti var, biliyorsunuz. Bu bilgiyi sizden başkası duyamaz.
Yani benim müşterinizden daha ahlaklı olduğumu varsayarsak şüphesiz öyle. Peki, tamam o zaman. Başka neler götürüyoruz, neler alıyoruz başka başka? He, daha çok madalya, daha çok para kazanmak için. Tamam, kendine başkalarının kanını enjekte ettiğini biliyoruz. Başka?
Bir şey yok. Yakın zamanda yok yani. Uluslararası bir bisiklet yarışı için Türkiye'ye geldim. O ödüle layık olmak yeter. Yani paranın bir önemi yok.
Türkiye'de bisikleti çok seven çocuklar, gençler var artık. O yüzden Önder gibi ünlü bir uluslararası bisikletçiyi yakından görmeleri onlar için çok önemli.
Ne güzel, ne güzel, pardon. Yüce gönüllülük diye buna derim işte. Harika bir şey. Hı? Gurbet ellerden kalkmış gelmiş memlekete. E tabii insan istemez mi üzerinde ay yıldız olan bir altın madalyayı alıp şöyle salonun baş köşesine koymayı? Ha? Hatta ben sana bir tüyo vereyim. Yarışta daha yavaş gidersen hayranların seni daha uzun süre görebilirler. Ha? Nasıl? Pardon yine. Neyse. Tamam. Onu anladık. Bu yarış için doping yapmadın. Daha önce neler yaptın? Ha? İki hafta önce yediğin içtiğin şeyler bile seni etkileyebilir. Sağlık böyle bir şey. Öyle değil mi hocam?
Genelde yüksek basınçlı odada uyuyorum. Kendime damardan elektrolit veriyorum. Ee, başka anabolik bitkisel takviyeler, amfetaminler, diüretikler alıyorum.
İnsan bütün bunları alıp hasta olur mu canım? Ha? Hocam olacak iş değil.
Bakın, dopingin riskli olduğunu ben de biliyorum. Bunun kurallara aykırı olduğunu da biliyorum. Ama işimde en iyisi olmak için yapıyorum bunu. Yani yapmam gerektiği için. Siz Böyle şeyler yapmıyor musunuz hiç?
Asla. Ee, Ateş hocamız eski usul bir hocadır ve sıkı ve düzenli çalışmaya inanır.
Aynen öyle.
Kaza yapan ünlü bisikletçi bizim hastanedeymiş.
Kim?
Defne Samyeli.
Atıyorsun.
Uyandıysan hayallerden gerçeklere geçiyorum.
Uyandım Zeynep sayende. Buyur.
Önder sizin yok mu? Ya gurbetteki bisikletçimiz dünyaca ünlü, madalya avcısı hani.
Hmm, tamam tamam biliyorum bu Türk Rüzgarı Önder.
Hı.
Ne olmuş, kaza yaptığını yeni duydum.
Birden fenalaşıp yarış dışı kalmış. Onkolojideki çocuklar bile biliyor ya. Sen nasıl bilmiyorsun?
Az önce kendisinin nörolojik muayenesini yaptım.
Bu kask?
Adamın hemen imzalı kaskını almadın diye düşünüyorum. Aldıysan tebrik edeceğim.
Saçmalamayın. Bir haftadır ofise bununla girip çıkıyorum.
Ha sen sabahları bisikletle mi gelip gidiyorsun işe?
Evet, tavsiye ederim. Belki o zaman senin de böyle bir rozetin olur.
Yok canım ben almayayım.
O ne öyle çocuk işi?
Onkolojideki çocukların işi. Kampanyanın lideri Karaca kendi elleriyle taktı.
Bisikletin de tavladın afacanları ha.
Kampanyalarına destek veriyorum diyelim.
Bisikletle yolculuk nasıl?
Güzel.
Seni biraz kıskandım ama. Sabahları ben de bisikletime gelmek istiyorum ama biraz korkuyorum arabalar marabalar. Ne bileyim bisiklet yolu yok, bir şey yok.
Zor ya yani. Sabah sabah ne bileyim. Ben hiç giremem öyle aksiyona.
Nefes alamıyoruz be nefes.
Bayılıyorum ya attığı mesajlara. Ofis, ünlem.
Vay be. Arkadaş ünlü ya. Normal bir vatandaş gibi hastalanamıyor bile. Normalde ne olurdu? Bu tahtada nedenini bilmediğimiz bir sürü semptom olurdu. Şimdi ne var? Tek bir semptoma yol açabilecek bir sürü neden var.
Tek bir semptom derken ölümden bahsediyoruz herhalde hocam.
Solunum yetmezliği. Aslında delilik de olabilirdi bunların sonucunda ama kontrol ettim baktım uymuyor.
Ee, bence doping. Kendine kan taktırarak eritrosit sayısını arttırmak dayanıklılığı arttırır ama aynı zamanda kanı yoğunlaştırır. Kan yoğunlaşması pıhtıya sebep olur. Pıhtı da pulmoner emboli yaparak solunum yetmezliğine sebep olur.
Ciğeri pompa gibi çalışan bir sporcu da solunum yetmezliği yapacak bir pıhtı, bayağı ciddi bir pıhtı olurdu. Ki bu ciddi pıhtının yol açtığı sorun da kontrastlı toraks tomografide gözükürdü. Yani biz bu olasılığı kafadan eleyelim.
Adam yüksek basınçlı odada uyuyor. Aşırı oksijenizasyon hücre hasarına sebep olur. E, akciğerlerdeki hücreler de zarar görmüşse eğer...
Akciğerinde ödem olurdu ama ödem yok.
Aldığı takviyelerde yohimbin var. Yohimbin felce neden olabilir. Felç de solunum kaslarını tutmuş olabilir.
Ama toksikoloji raporu temiz. Ayrıca hastamızın nörolojik muayenesini Charcot'dan sonra dünyanın en meşhur nörologlarından olan Memoli hocamız yaptı. Ve kendisinin yaptığı muayenede senin bahsettiğin şekilde bir felç saptamadı. Şimdi bütün raporlar temiz, ödem yok, pıhtı yok. Ama nefes alamıyor hastamız. İçeride göremediğimiz bir şey var. Ama ne? Memoli hocam.
Hava.
Cin gibi. Maşallah.
Adam kendine her gün enjeksiyon yapıyor. İğneyi birazcık kaydırsa hava embolisi yapması için yeterli.
Yani kendine verdiği hava, hava almasını engelliyor. Olaya bak. Nefis bir ironi. Tuhaf. Tuhafı severiz. O zaman buradan başlayalım. Akciğer sintigrafisi yapalım. Bakalım damarına kaçmış hava kabarcıkları var mı? Bakalım bizim meşhur velespitçi acaba bisikletinin tekerleri yerine ciğerlerine mi hava basıyor?
Doping tabii ya. Başka türlü öyle rüzgar fırtına olunmuyor.
Haksızlık etme Zeynep.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Yo, bak adamın dünya çapında bir kariyeri var. Öyle doping yapmakla olacak iş değil bu.
Aynen, doping yapmadan olması gereken bir iş. Adamın bütün kariyeri yalan.
İşte o konuda bisiklet camiası ikiye bölünmüş durumda. Armstrong olayını hatırlayın. Ortalık yıkılmıştı. Ben o zaman okumuştum. Bisiklet en çok doping yapılan spor dalıymış. Yani belli bir şeyler kullanmadan belli bir performansın üstüne çıkamazsın diyorlar.
Allah Allah. Neden acaba? İnsanız diye olabilir mi?
Olur. Da işte sporcuyu da ne bileyim anlıyorsun, o kadar emek veriyor, daha üste çıkmak istiyor, daha üste çıkmak istiyor.
O zaman da gelsin doping diyorlar yani.
Ki bence çok da problemli değil yani. Ufak ufak çok çaktırmadan, sağlığına zarar vermeden. Ha? Pıt pıt pıt, üç miligram, küçük enjekteler. Olmaz mı?
Sus.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.